Arkadaşlar merhaba. Ben Tuğçe. Yaklaşık olarak beş yıldır Polonya'da yaşıyorum ve bu kanaldan tam olarak Polonya ile alakalı deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorum ki aranızda bavullarını hazırlayacak olanlar var. Lisans için, hazırlık için, yüksek lisans için ya da çalışma vizeleriyle gelecek olanlar var. Ben de bu yüzden bugün size bu videoyu hazırlamak istiyorum. Ee, Polonya'ya gelmeden önce Türkiye'den getirecek, getirmeniz gerekenleri size anlatacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Polonya karasal iklime sahip bir ülke. Tıpkı diğer Avrupa ülkeleri gibi. O yüzden de size tavsiyem gelirken montlarınız ve botlarınızı unutmamanız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu kanala daha yeni olarak kıyafet videoları çektim. O videoları da izleyebilirsiniz. Bazı şeyler nispeten burada daha ucuz. Ama ben kendinizi korumanız taraftarıyım. Böyle özellikle ilk aylarda bir alışveriş yapmak yerine Türkiye'de var olan işte botlarınızı, montlarınızı getirmeniz sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Daha sonra zaten burayı öğrendikten sonra özellikle Christmas indirimlerinde çok büyük indirimler olduğu için artı Black, Black Friday'de o indirimlerden yararlanıp ihtiyacınız olan ya da güncelleme yapmanız gerekiyorsa kıyafetlerinizde yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak bundan başlamak istedim. İkinci olarak arkadaşlar diğer bir nokta ise tabii ki de saç kurutma makineniz. Arkadaşlar dediğim gibi, söylediğim gibi Polonya gerçekten soğudu. Şu an Eylül arkadaşlar. Eylül'den bu videoyu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi ben e, Christmas kazaklarımı giymeye başladım. Çünkü havalar artık soğudu. O yüzden de buraya geldiğinizde e, mont ve botun dışında ayrıca saç kurutma makinenize ihtiyacınız olacak. Çünkü yurtlarda saç kurutma makinesi yok arkadaşlar. Hemen bir dipnot vereyim. Özellikle Polonya'da kişisel bakım, e, kişisel hijyene çok önem verildiği için yurtlar size bu tarz şeyleri sağlamıyorlar. Aynı şekilde evde de arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem küçük böyle taşınabilir bir kurutma, saç kurutma makinesini çantanıza, bavulunuza koymanız. Diğer bir nokta ise arkadaşlar buraya gelirken mutlaka size tavsiyem yastıklarınızı ve nevresimlerinizi getirmeniz. Evet arkadaşlar doğru duydunuz. Belki de bir yurta yerleşmiş olabilirsiniz. Yurtlar ki biliyorsunuz yurtlar Polonya'da çok sınırlı. Ee, ama size şunu söyleyeyim ki geldiğinizde büyük bir şoka girebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yurtlarda nevresim, yastık hiçbir şey vermiyorlar. Özellikle bu nevresimi yastığı ilk günlerde almanız neredeyse imkansız eğer geç geliyorsanız. O yüzden de size tavsiyem gelirken yastığınızı, nevresim takımınızı getirin. Çünkü Polonya'da hijyenden dolayı yurtlar ya da evler, kiraladığınız evler size böyle bir seçenek sunmaz arkadaşlar. Size tavsiyelerimden diğer bir noktada ise e, gelirken kişisel hijyenik malzemelerinizi getirmeniz olabilir. Bu bir e, bu bir cımbız olabilir, bu bir ip olabilir, bu bir parfüm olabilir, deodorant olabilir. Bunlar tabii ki alınabilir buradan. Ama benim size tavsiyem ilk günlerde ki biliyorsunuz kur farkı var. Eğer mümkünse onları da getirmeniz. Yine aynı şekilde cımbızınızı, işte ağda makinenizi gibi bir şeyler, bunları getirmenizi tavsiye ediyorum kızlar için arkadaşlar.
Diğer bir nokta ise eğer bir herhangi bir dikişe yeteneğiniz varsa, ki umuyorum vardır. Çünkü burada bu tarz el isteyen, yani el emeği isteyen şeyler çok pahalı bu hizmetler arkadaşlar ve bulamıyorsunuz. O yüzden de herhangi bir e, durum karşısında e, zor duruma düşmemek için dikiş setinizi, ufak bir iğne seti, iplik setini bence e, bavulunuza koymakta fayda var arkadaşlar. Ben de bunu da buradan söylemiş olalım. Beyefendiler de e, bence ufak böyle dikmeyi öğrenebilirler. Çünkü ben burada terzi görmedim ya. Terzi vardır belki ama böyle çok ara hiç görmedim.
Ben de hiç görmedim. Ben de hiç görmedim.
Görmedin değil mi İnan?
Görmedim. Bizim bir arkadaş sadece gitmiş ve yaptırmış pantolonuna seksen zloty para vermiş.
seksen zloty pantolonla.
Evet. İki pantolonun ücretini sadece dikişe vermiş.
Eminim öyledir. Yani dediğim gibi burada bu bu tarz şeyler çok masraflı arkadaşlar Avrupa'da. Sadece burada değil, Avrupa'da da, bütün Avrupa'da öyle. Özellikle bu kaş alımı kadınlar için. Bu arada kaşlarında çok büyük sıkıntı yaşıyorum. Benim en büyük sorularımdan bir tanesi. Eğer aranızda kaşlı, kaşları iple almak <laughs> isteyen alan biri varsa bana yazsın lütfen. <laughs> Lütfen, çok büyük problem yaşıyorum. Ee, bu kadınların, yani bizim en büyük herhalde problemimiz, sizin gelecek olanların da en büyük problemi bu olacak. O yüzden ip tutmayı bilen varsa bana yazsın Instagram'dan.
Geldiğinde görüşelim.
<laughs> Geldiğinde görüşelim lütfen. Onu da hemen dipnot düşelim arkadaşlar. Yine sakal tıraş için arkadaşlar, eğer e, Türkiye'de bir set kullanıyorsanız onu getirmeyi unutmayın. Kadınlar için madem ağda cımbızı söyledik, erkekler için de ayrı, bu kanalda biliyorsunuz ayrımcılık yok. <laughs> Erkekler için de e, böyle tıraş, ne denir, tıraş sakal setinizi getirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Set.
Erkekler için saç da çok büyük problem ama birkaç tane Türk berberi buldum ben.
Evet, ben de sorup.
İyiler. Fiyatları çok ucuz değil. Yani, yani fena değil ama çok da böyle uygun değil ama yapacak bir şey yok. Burada dediğim gibi çok pahalı kesimler, saç kesimleri. O yüzden de e, eğer yine Türk berberine ihtiyacı olan varsa bana yazabilirsiniz. Tavsiye edebilirim.
Ve bildiğim kadarıyla burada kadın erkek kuaför diye bir şey yok değil mi?
Unisex.
Evet.
Evet, erke berberler unisex arkadaşlar. Hem kadın hem erkek yapıyor. Tabii Türk berberleri değil. <laughs> Türk berberleri değil ama hani Polak biri ise zaten unisex'tir genelde.
Evet. <chuckles>
Onu hemen söyleyeceğim. Bu arada bana Instagram'da en çok gelen soru epilasyonla alakalı arkadaşlar. Henüz bir e, ben de araştırıyorum. Sizin için en kısa zamanda bu kanaldan yine uygun epilasyon ve iyi epilasyon hizmeti sunan bir, e, bir güzellik merkezini de paylaşacağım. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Onu da arkadaşlar lütfen e, kaçırmamak için kanalımı takibe alın. Bu e, YouTube kanalından size paylaşıyor olacağım. E, biliyorsunuz ki yani yeni bir ülkeye taşınırken birçok problemler ortaya doğuyor. Türkiye'de olmayan problemler burada tıpkı e, benim de olduğu gibi sizin de probleminiz olabilir arkadaşlar. Çok normal. Ama bu kanalda birçok sorunuzun cevabını zaten bulacaksınız. Ben de deneyimlerimi paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Diğer getirmeniz gereken şeylerden bir tanesi, eğer ilk defa geliyorsanız böyle yiyecek içecek konusunda sıkıntılarınız varsa, ki İnan sen bu sorunu yaşamıştın değil mi?
Evet. Evet, ben yaşadım.
İnan gelirken bavulu boş gelmiş. Ben de kızdım ona.
Maalesef.
Dedim ki İnan neden boş geldin? Çünkü ben gelirken eğer bavulumda yer varsa mutlaka Yiyecekle dolduruyorum. Doğru duydunuz. Tabii ki bazı yiyecekler sakıncalı. İşte et getiremeyiz. Başka birçok, e, tabii sakıncalı olan şeyler var.
Evet.
Sigarada da limit var. Sigarayı unutmayın arkadaşlar. Orada ceza yersiniz. Limiti aşmayın, e, alkol ve sigarada. O Aynen.
Bunun limitini de öğrenmemiz gerekiyor.
Limitini öğrenelim. Ben, e, bu kanalda da paylaşıyor olurum. Eğer, eğer arkadaşlar bavulunuzda bir boşluk varsa onu böyle gıdalarla, ufak kuru gıdalarla ya da bandajlanmış tarhana, e, olabilir, bir çorba çeşidi olabilir kuru, e, ya da vakumlanmış.
Tarhana olabilir. Evet.
Ben mesela, e, Semihisar leblebisi <laughs> falan vakumlatıp getirmiştim, hiç unutmuyorum.
Öyle mi? Ben de kazaklarımı vakumlayıp getirdim.
Kazakları vakumlamak da çok iyi bir hata. Çünkü arkadaşlar yere ihtiyacımız var.
Evet.
Yani mümkün olduğunca. Onları mutlaka unutmamanızı tavsiye ederim. Kesinlikle bu yiyecek konusunda zaten biz Türkler olarak çok hassasız ki biliyorsunuz çok güzel Türk yerleri var. Ee, ki Maho'ya da gitmiştik, çekmiştik.
<chuckles>
Maho'ya eğer yeni geliyorsanız ilk gideceğiniz Türk restoranı Maho arkadaşlar. İnanılmaz her şey var. Ama zaman zaman tabii ki evde de yapmak isteyeceksiniz. O yüzden de bir şeyler getirmenizi ben size tavsiye ederim arkadaşlar. Diğer bir nokta benim için çok önemli olan şeylerden bir tanesi üçlü priz. Çünkü, çünkü Polonyalılar prizi öyle bir yere koyuyor ki yani orada oturmanız mümkün değil ya da girişe koyuyor.
Üçlü derken uzatmadan bahset. Evet, uzatma.
Uzatmalı üçlü priz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ya girişler burada farklı ama ya çok da bir, bir fark olmuyor açıkçası.
Topraklama olanlar var sadece.
Topraklama olanlar var. Bir topraklama kısmı var açıkçası.
Evet.
İkili ama topraklama kısmı var. O yüzden de ilk günlerde şimdi internete ihtiyacınız olacak. Hani koştur koştur priz arama, aramak zorunda kalmayın ki seksen zloty almıştı geçenlerde arkadaşım. Değişik.
Çok pahalı.
Çok pahalı. Hani gerek yok. Ee, öğrenciyiz. O yüzden de size tavsiyem üçlü prizlerinizi de getirin arkadaşlar. Mağdur olmayın. Başka?
Başka getirecek hiçbir şey kalmadı ya. Yiyecekten bahsettik.
Evet. Bir diğer nokta yine arkadaşlar benim için hassas olan şeylerden bir tanesi çay.
Ha.
<laughs> Çay ve kahve. Ben gelirken ufak bir çaydanlık getirdim buraya. Çünkü Almanya'dan sipariş edince çok pahalıya geliyor açıkçası. Türk marketi var.
Burada Türk çayı yapanlar var.
Türk marketi var ama Türk marketinde de çok pahalı.
Markette değil, normal kafelerde Türk çayını yapanlar da var.
Hı. Yapıyorlar ama onlar bilmiyorum, benim çok içime sinmiyor. Ben arkadaşlar o yüzden kendi çaydanlığımı getirdim. Çayımı, kahvemi getirdim. Böyle ufak bir cezve getirmiştim hatta. Yani aklınızda olsun. Eğer Türk kahvesini çok seviyorsanız cezvenizi böyle minik kahve yapan bir şeyinizi getirebilirsiniz. Çünkü sonuçta bunlar, e, inanın bana ufak gözüküyor ama çok uzun süre burada kalınca inanılmaz özlediğiniz şeyler oluyor. Böyle bir süre sonra ağlamaya başlıyorsunuz. Ben de öyle oluştu açıkçası. O yüzden de ben de size bu videoyu çekmek istedim bugün. Bu videoda e, kendi deneyimlerimi size aktardım arkadaşlar. Biliyorsunuz beş sene oldu. Bu beş senede e, birçok şey e, sığdırdım ve birçok şey e, getirdim. Zannediyorum ki, ki ben her geldiğimde artının artı otuz kilonun altında bir sürü kilo alıyorum. Evet kesinlikle, çünkü kitap getiriyorum, bot getiriyorum falan. Onlar biliyorsunuz ağırlık basıyor. O yüzden de size tavsiyem Yine ek bir bagaj alabilirsiniz. Çünkü o ek bagajın fiyatı inanın bana hakkını verir. Çünkü zloty'ye çevirdiğinizde yani yani burada zloty aldığınızda o eşyaları daha pahalı alıyorsunuz.
Burada da evet.
Şu an
Bir de çalgı aletinde ben sorun yaşamıştım mesela.
Çalgı aletinde. Ha evet, mesela bir gitar, e, sazda da bazı problemler olabiliyor arkadaşlar. Eğer gitar sazınız varsa da ona göre havaalanına e, sorup getirmenizi tavsiye edebili- ediyorum. Çünkü ekstra ücret alabilirler gitar ya da gitarınıza ya da sazınıza, ki ben gitarımı getirdim buraya. E, yani ekstra ücret de ödemedim açıkçası.
Koren, Corendon bana benimkini kabul etmemişti.
Havaalanından havaalanına. Evet, havaalanından hava, havaalanı diyorum. <laughs> Hava yolundan hava yoluna değişiyor arkadaşlar. Bu da yine aklınızda olsun. Onun dışında bana soruyorsunuz işte Türkiye'den mi bilgisayar alalım, in-, telefon alalım? Arkadaşlar tabii ki de Türkiye'den almayın.
Bu,
Yapmayın, etmeyin. Ee, ben size zaten yeni video geliyor. Ee, Mac'leri çektik ki bu videonun da bu kanalda daha önceki teknoloji, daha önce de teknolojik araçları çekmiştim ama yeni güncel teknoloji araçları sizin için çektim arkadaşlar. Geliyor videomuz. Ee, inanın bana burada çok çok daha uyguna geliyor. O yüzden ne yapın edin. Ee, eğer bir teknolojik ihtiyacınız varsa tablet olabilir, bilgisayar olabilir, i-, iPod olabilir, kulaklık olabilir.
evet.
Buradan almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu sorunuzu da böyle cevaplayalım. Ee, videomu kapatırken arkadaşlar bu kanal kısa sürede büyüdü. Beni çok mutlu eden bir şey. Sizinle olan arkadaşlığımız ve iletişimimiz beni çok mutlu ediyor. Bu şekilde sizlere destek olabilmekten, bildiklerimi aktarmaktan çok mutluyum. Ee, nacizane ricam arkadaşlar, lütfen e, gerçekten bu YouTube benim, e, benim için çok zaman alan bir süreç. Özellikle editler çok zaman alıyor. O yüzden de eğer bu videodan yararlandıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve Erasmusçuysanız Erasmus gruplarında bu videomuzu e, paylaşın ki herkes bundan yararlansın. İnanın arkadaşlar başka bir ülkede zorluk yaşamak çok zor oluyor. Çünkü yol bilmiyoruz, iz bilmiyoruz, dil bilmiyoruz. Hani bir üçlü prizin nerede alınacağını bilmek de problem oluyor. Türkiye gibi işte bir caddede hırdavatçılar yok burada. O yüzden çok zorlanıyoruz. Ee, o yüzden de lütfen e, videomu beğenmeyi, e, bu videoyu beğenmeyi ve desteklemeyi unutmayın. E, videoyu kapatmadan son aklıma bir şey daha geldi. Hırva, hırdavatçılardan bahsetmişken. Gelirken mümkünse arkadaşlar çatalınızı bıçağınızı getirin. Bardağınızı getirin. Çünkü onlara da ihtiyacınız olacak. Dediğim gibi e, hiçbir yerde bunu tabii ki burada birçok yerde bulabilirsiniz ama zloty ödemek yerine böyle ufak e, çantanıza ekstra gider niye olsun getirin.
Ekstra gider olmaz, evet.
Bunu da size tavsiyede bulunayım. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.